Bu video sana yazılıdan yüz aldıracak video olabilir. Duydum ki ikinci yazılı yaklaşıyormuş. Biz de kendimize has güzel bir prova yapacağız. Bu hafta okula gittiğimizde o kağıtta yüzü göreceğiz. Başladım gülüm birinci sorudan. Haydi bismillah. Ne diyor? Yukarıda bir parça vermiş. Bazı kelimelerin anlamını metne göre, yukarıdaki parçaya göre anla. Kendi tahminince yaz diyor. Tamam. Gönlümü bir dala konduran yoktur. Sarp yerlerde kaldım indiren yoktur. Benim ateşimi söndüren yoktur. Aşkın ocağına düştüm ağlarım. Sen uyanma şu gaflete dal dedi. Ağlayarak böyle naçar kal dedi. Bir kadeh doldurdu safi bal dedi. Meğer zehir imiş içtim ağlarım. Şimdi bakıyorum sarp derken sarp kayalık derler mesela değil mi? İşte çok sarp bir yokuştu derler. Aslında ne demek? Dik demek değil mi? Çıkması, geçilmesi güç olan yer. Dik. Bu şekilde bir şeyler yazalım bence. Yazdım gülüm, çıkması ve geçilmesi güç yer, dik. Tamam mı? Bunu böyle bir yokuş gibi de düşünebilirsin. Hani sarp yokuş, işte sarp kayalık falan derler ya. Daha sonra ocak kelimesine bakalım. Ne diyor? Aşkın ocağına düştüm ağlarım. Şimdi burada aşkın ocağına düştüm. İşte buradaki ocak ne olarak kullanılmış olabilir? Pişirme, ısınma, ısıtma amacıyla kullanılan yer. Tabii ki burada aşkın ateşi falan derken mecaz anlamda kullanmış. Tabii ki mecaz anlam, onu anlıyoruz. Ama ocak dendiği zaman aklımıza ne gelir? Pişirme, ısınma, ısıtma amacıyla kullanılan yer gelir. O şekilde yazalım. Tamam abi, bunu da yazdık. Gaflet. Bak çok güzel. Gafleti bence bilmelisin. Emek abi gaflete ne diyebiliriz? Aymazlık. Emek abi aymazlık gaflet kadar zor bir kelime ama öğretmenin hoşuna gidebilir. Mesela ben olsam aymazlık yazardım. Tabii öğretmenin bu kelimeyi soracağı da garanti değil ama ne diyelim? Mesela çevresinde olup biten şeyleri fark edememe. Hani derler ya bir gaflet uykusundaydım da geç uyandım falan. Hani gaflete düştüm. Yani anlayamadım, anlayamamazlığa düştüm gibisinden. O zaman şöyle yazalım. Çevresinde olup bitenlerin farkına varamama durumu diyebiliriz. Birazcık daha kısaltıp yazacağız. Yazdım gülüm aymazlık, çevresinde olup bitenlerin farkına varamama. Bence güzel bir kelime naçar. İşte naçar kalmak değil mi? Emek abi işte hatta Ados'un bir şarkısında mı vardın? Ee, Sayan'la şarkısında olabilir. Naçar kaldım falan diyordu. Naçar ne demek? Çaresiz demektir değil mi? O zaman ona da ha, çok uzatmayalım ilk sorudan. Buna da çaresiz yazdım. Geçiyorum ikinci sorudayım. Geldim gülüm ikinci soruya. Ne diyor? Aşağıdaki cümlede yer alan yazım yanlışlarını bularak bu kelimelerin doğru biçimlerini boşluğa yazınız. Bak sınavda karşına noktalama işaretlerinden ya da yazım kurallarından bir soru çıkabilir. Öğretmenler sever, tamam mı? Milli Eğitim sever. Yazım kurallarını bilmek zorundasın kardeşim. Her sınıf kademesinde yazım kuralları var. Yapacak bir şey yok. Ne diyor? Yaşlı derviş elindeki bastona dayanarak hiçbir şey kalıcı değildir. Peki hiçbir şey böyle mi yazılır? Tamam, şeyler ayrı yazılır ama hiçbir bitişik yazılır. O zaman hiçbir, şuradan da şeyi ne yapalım? Ayıralım. Hiçbir şey nasıl yazılır? Ayrı. Ne diyor? Hiçbir şey kalıcı değildir.
Biraz sabır edersen, biraz. Emek abi biraz ayrı mı yazılır? Hayır. Biraz nasıl yazılır? Hop, bitişik yazılır. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde eğer bir ses olayı varsa bitişik yazılır. Ses olayı yoksa ayrı yazılır. Sabır edersen derken Emek abi bak ben ortadaki ı'yı düşüreceğim. Yani bir ünlü düşmesi yapacağım ve sabır edersen değil sabredersen şeklinde olacak. Yani şuradaki ı düşecek, artık nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Yani sabredersen. Niye üşendim ki? Ah, şunu şöyle yazabilirdim <laughs> açıkçası. Yani bu da nasıl olmalıydı? Bitişik olmalıydı. Sabredersen bu dertlerin de biteceğini göreceksin dedi. Uzaklara doğru yürüdü. Bak dikkat et, bu dertlerin de biteceğini. Demek ki bitecek başka şeyler de var. Bak bu bulunma hal eki olan dade değil. Bu bağlaç olan dade nasıl yazılmalıydı? Ayrı yazılmalıydı. O zaman gel şu tabloyu dolduralım. Güzelce tabloyu doldurduk. Hiçbir şey derken hiçbir bitişik şey ayrı yazılır. Her zaman lütfen unutma, şeyleri nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız. Biraz derken bitişik yazılır. Sabredersen bitişik yazılır. Neden? Çünkü sabır etmek derken bak sabır etmek eyvallah ama bir ses olayı var. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerde ses olayı varsa bitişik yazılır. Peki Emek abi mesela fark etmek deseydi e orada bir ses olayı yok. Fark etmek değil mi? Bu şekilde yazardım. Bir ses olayı yok çünkü. Ama sabredersen bak sabır etmek, orada bir ünlü düşmesi var. O zaman ne yapacaksın? Bitişik yazacaksın. Bak burada nasıl yazdım? Bitişik. Dertlerin de diyor. Bağlaç olan da de her zaman ayrı yazılır. Bulunma anlamı katan bulunma hal eki olan da de bitişik yazılır. Fakat burada dertlerinde derken bir bulunma anlamı zaten yok. Nasıl yazmalıydım? Ayrı yazmalıydım. O zaman geçelim üçüncü soruya. Geldim gülüm üçüncü soruya. Ne diyor? Aşağıdaki sorulara bu şiirden hareketle cevap veriniz. Evet, benim her şiirimde yılan dişli diken var. Sizler gidin bal verecek yeni açmış gül bulun. Belki benim acı sesim kulakları tırmalar. Sizler gidin genç kızların türküsüyle şen olun. Aa, çok güzel. Peki Emek abi sence bu şiirin teması nedir? Bak ne diyor? Evet, benim her şiirimde yılan dişli diken var. Benim şiirim sizi sokar diyor. Benim şiirim acıdır. Size tatlı gelmez. Siz gidin bal verecek yeni açmış gül bulun. Yani tatlı tatlı şiirleri dinleyin ya da okuyun. O zaman bu şiirin teması ne? Şiirin acı ve hüzünle dolu oluşu. Bu şekilde yazalım. Yazdım gülüm, şiirin acı ve hüzünle dolu oluşu. Peki şiirin yazılış amacı sence nedir? Burada şair aslında bir tespit ortaya koyuyor değil mi? Benim şiirim bu şekilde. Bu şiir çok da size uygun değil. Siz hani size uygun olan daha tatlı, sizi kandıracak, işte acılardan, gerçeklerden bahsetmeyecek şeyler de tercih edebilirsiniz, dinleyebilirsiniz demek istiyor değil mi? O zaman şairin bu şiiri yazma amacı ne? Şiirindeki acıyı, hüznü, yani o acılı, hüzünlü yapıyı okuyucuya aktarmak ve onlardan kardeşim benim şiirimden uzak dur demek. Ama bunu bu kadar uzun yazamayız, biraz kısaltıp yazacağım. Yazdım gülüm, şairin şiirlerindeki acı ve hüzünlü yapıyı Okuyucuya aktarmak ve onlardan uzak durmalarını istemek. Değil mi? Sizler gidin diyor. Genç kızların türküsüyle şen olun diyor. Yani gidin benim şiirimden uzak durun. Benim şiirim sizin kulağınıza uygun değil. Peki bu şiirin iletisi, yani vermek istediği mesaj nedir? Yazdım gülüm, herkesin seveceği şeyler farklıdır. Bazıları acıyı ve hüznü, bazıları ise mutluluğu ve neşeyi tercih eder, değil mi? Şimdi bu şiirdeki örtük iletilerden birini bulalım. Sence şair burada nasıl bir örtük ileti kullanmış olabilir? Ne yazacağız buraya? Şöyle diyebilirsin: şairin şiirlerinde yaşadığı zorluklar ve acılar onun sanatının bir parçasıdır. Aslında şairi şair yapan o zorluklar ve acılarıdır. Yani yaşadığı deneyimleridir. Ve adam bunu aktarırken ya ben benim şiirimi okumanı istemiyorum. Sen daha tatlı bir şiire layıksın. Fakat benim şiirim senin layık olduğun o tatlı şiir değil. Git sen başkasını dinle de diyebilir, değil mi? O zaman bu şekilde cevabımızı yazdık. Tam puanı aldık. Geçiyorum dördüncü soruya. Ne diyor abi dördüncü soruda? Şairin aşağıdaki dizelerinde kullanılan imgeleri belirleyiniz. Aha, imge deyince bizim öğrenciler titremeye başlıyor. Abi imge dediğin ne? Kardeşim hatırlıyorsan biz sembolizmde bunu konuşmuştuk, işlemiştik. Bak, imge dediğimiz şey şudur. Ben bir şey okuduğumda ya da bir şey dinlediğimde o okuduğum, dinlediğim şey beni hayal kurmaya yöneltiyorsa, ben kafamda bana garip gelen bir şeyleri böyle kendimi canlandırırken buluyorsam işte orada ne vardır? Bir imge vardır. Tamam mı? Yani aslında senin düş gücünü zorlayan, seni böyle hayale daldıran şeylerdir. Bu şekilde kafanda tutabilirsin. En basit, en kolay tanımı budur kardeşim. Tamam mı? Şimdi okuyalım. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Şimdi Emek abi ilk başta yoksul gramofon diyor. Ya bir gramofon yoksul olabilir mi? Değil mi? Ya da şuraya dikkat etsene. Sana kullanılmamış bir gök getirsem. Ya kullanılmamış bir gökyüzü nasıl olabiliyor ya? Kullanılmamış bir gökyüzü. Değil mi? Gökyüzü kullanılan bir şey mi? Bak ister istemez ne yapıyorum? Bir düşünüyorum, değil mi? Beni böyle e, bana farklı şeyler çağrıştırıyor. Beni böyle bir hayal kurmaya itiyor. Mesela bir tane daha bulalım. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ya Emek abi hafta böyle ekmek kırıntısı gibi elde ufalanan bir şey mi? Değil, değil mi? İşte bak bunların hepsi ne kardeşim? Bunların hepsi aslında imge. Haydi o zaman yazalım. Yazdım gülüm, yoksul gramofon, kullanılmamış bir gök, haftalar ellerimde ufalanıyor. Öyle çok da uzatmaya gerek yok. Geçtim beşe. Geldim gülüm beşinci soruya. Bak burası önemli. Neden? Çünkü sana bir şiir parçası verip oradaki ahenk unsurlarını sorabilir. İşte kafiyeye bakman lazım, redife bakman lazım, ölçüye bakman lazım, temaya bakman lazım. Bunlar önemli. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Ne diyor?
Uzun olur gemilerin direği, yanık olur anaların yüreği. Ne sen gelin oldun ne ben güveyi, at üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar. Şimdi inceleyelim Emek abi. İlk önce ölçüden başlayalım mı? Onu bulmak çok kolay. Öğrenciler de sever. Hep ilk önce böyle bir iki üç ölçü sayarlar. Say sesli harfleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir de alttan sayalım, emin olalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Eyvallah. O zaman biz buraya on birli hece ölçüsü diyelim mi? Diyelim. Yazdım gülüm on birli hece ölçüsü. Peki sence bu şiirin teması ne? İşte at üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar, İşte daha sonra yanık olur anaların yüreği falan diyor. Ya burada bir ayrılık var. Belki de bir ölüm var değil mi? Yani bir kavuşamama var. Birbirini seven bir çift var ama işte anaların yüreği yanmış. Mesela bir ana niye ağlar? Mesela evladı vefat ettiğinde ağlar, öldüğünde ağlar. Ya da işte kendi gidip ahbapları kalan yer. Ya bu nereye gitti? Gurbete mi gitti? Bir İşte ananın yüreğinin yanması, sevgilinin gitmesi falan, hani bir ölümü de çağrıştırıyor. O zaman garanti olsun, ölüm ve ayrılık yazalım. Yazdım gülüm temaya ölüm ayrılık. Şimdi geldik kafiye ve redife. Öğrencilerin zorlandığı yer. Bak kardeşim, kafiye kökte, redif ekte olur. Redif olması için aynı görevde kullanılan ekler lazım, tamam mı? Şimdi bakıyorum. Uzun olur gemilerin direği, yanık olur anaların yüreği. Bak elime kalemi aldım. Gemilerin direği, anaların yüreği. Abi burada bir isim tamlaması var. Şimdi gemilerin direği, anaların yüreği. Bak baktığın zaman şuradaki i harfleri ikisinde de bak tamlayan, tamlanan. Ne olarak kullanılmış? Tamlanan eki olarak kullanılmış. Gemilerin direği, bak burada bir isim tamlaması. Anaların yüreği, burada bir isim tamlaması. Bak tamlayan, tamlanan. Demek ki şuradaki i tamlayan eki. Anaların yüreği derken bak tamlayan, tamlanan. Demek ki şuradaki i nedir? Tamlayan değil, tamlanan ekidir değil mi? O zaman i'ler benim redifim. Neden? Aynı görevde kullanılan ek. Şimdi bakıyorum geriye ne kaldı? Normalde bu direktir değil mi? Bak direk, yürek. Burada bir yumuşama olmuş, eyvallah. Aha şurası benim ses benzerliğim. Ama yumuşama olduğu için nasıl kabul edeceğim? Oradaki i'ye redif diyeceğim. E sesine de kafiye diyeceğim. Yani aslında buradaki kafiye ne? E ve yumuşak G. O zaman yazıyorum abi. İ benim redifim çünkü ikisinde de tamlanan eki olarak kullanıldı. E, redif çıktıktan sonra direk, yürek, aha şuradaki E'lerde kafiye. Hatta iki ses benzerliği olduğu için tam kafiye. İstersen onu da yazabilirsin. Bir de şuraya bakalım. At üstünde kuşlar gibi dönen yar, kendi gidip ahbapları kalan yar. Bak dönen yar, kalan yar. Dikkat et, dönen kalan derken şuradaki enler, anlar sıfat fiil değil mi? Bak nasıl yar, dönen yar, nasıl yar, kalan yar. Tamam, burada bir sıfat fiil var. E bakıyorum yarlar da aynı tekrar etmiş. O zaman En yar, an yar nedir? Benim redifimdir. Dön, kal derken e bir ses benzerliği yok. Demek ki burada kafiye yok. Demek ki ben sadece buradan neyi buldum? Redifi buldum. Yani en, an, yar. Şu kısımlar neymiş? Şu kısımlar redifmiş kardeşim. Aynen öyle yazalım. Aha yazdık. Bitti gitti. O zaman ne yaptık? İlk önce şurayı inceledik. Daha sonra bir de şurayı inceledik. Öğretmenimizin gözleri böyle kalp emojisi oldu. Çok beğendi bizi. Maşallah dedi ya, ne biçim çocuklar var. Tü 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 maşallah dedi. Ne biçim ders anlatmışım, ne biçim öğretmişim dedi. Böyle hocan da mutlu oldu. Tekrar ediyorum. Direği, yüreği. Direk, yürek. Oradaki i'ler aynı görevde kullanılan ek. Aynı görevde kullanılan ekse rediftir. Redifi tuttun kulağından attın. Direk, yürek. İki tane ses benzerliği var. E, onu da aldın kafiye olarak yazdın. İki ses benzerliği olduğu için istersen not al, tam kafiye de diyebilirsin. Eyvallah Emek abi. Aşağı bakıyorum, kafiye bulamadım. Dönen yar, kalan yar. En yarlar, an yarlar nedir? Redif. Aynı görevde kullanıldığı için. E dön, bir de ne? Kal. E bir ses benzerliği var mı? Yok. Demek ki kafiye yok. O yüzden sadece redifi yazdım. Hepsini buldum. Geçiyorum altıncı soruya. Aldım elime kalemi. Ne diyor? Bu dizelerde geçen söz sanatlarını bulunuz. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Emek abi bir çay yorgun olabilir mi? Bak yanlış kalemi alayım. Ha, şöyle pembiş yapalım. Bak yorgun mu bilmem diyor. Emek abi bir çay yorgun olabilir mi? Olamaz. O zaman insana ait bir özellik insan dışındaki bir varlığa aktarıldı. Yani kişileştirme, yani teşhis var değil mi? Yazalım. Yazdım abi teşhis. Okumaya devam ediyorum. O çay ağır akar yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı solgun mu bilmem. Yaslı gelin gibi mahzun mu bilmem. Bak yaslı gelin gibi. Emek abi burada bir benzetme yaptı. E, o zaman teşbih yapmadı mı? Onu da yazalım. Bunu da yazdık abi. Sonra ne diyor? Yaslı gelin gibi mahzun mu bilmem. Yüce dağ başında siyah tül vardır. Bak yüce dağ başında siyah tül vardır diyor. O kara kara siyah siyah bulutları tüle benzetti değil mi? Yani benzetme, benzetmenin ana unsurlarından, kendisine benzeyen ve benzetilenden sadece birini kullandı. Yani zorlarsam buradan istiarede bulurum. Hatta şuraya bak, yorgun mu bilmem, solgun mu bilmem, mahzun mu bilmem. Adam bir şeyleri biliyor ama bilmemezliğe geliyor. Yani zorlarsam buradan tecahülü arifi de bulurum. E, elimdeymişken onları da yazayım. Yazdım gülüm. Başka da bir söz sanatı var mı? Ben göremiyorum. Sen gördüysen yorumlara yaz. Geçtim yedinci soruya. Geçtim gülüm yedinci soruya. Bu parçada geçen mecazlı söyleyişlerden ikisini yazınız. Gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam. Bunlara çalış, sınavda karşına çıkacak. Ne diyor? Yaşlı kadın kımıltısız başını bir düşten çekip aldı. Tekir kedi odanın ortasında tüylerini parlatıyordu. Ansızın durup keskin ve sert bir bakış yolladı kadına. Sonra kulaklarını arkaya doğru dikleştirip ortalığı dinledi. Yukarıda birisi yürüyordu. Ayak sesleri kesilince kedinin bakışları yumuşadı. Halıyı eşeledi. Kadın yine pencereye çevirdi başını.
Dumanlı bir rengin içinden gelip geçeni kucaklayan bakışlarında bir çocuk şaşkınlığı vardı. Yoğurtçunun çıngırağı, bir arabanın camları sarsıp geçişi ona yaşadığını duyurdu. Şimdi Emek abi buradaki mecazlı söyleyişlerden ikisini bulalım. Mesela girişte direkt gözüme çarptı, ben bozmak istemedim. Başını bir düşten çekip aldı diyor ya, bak başını bir düşten çekip aldı. Abi bir insan başını bir düşten çekip alabilir mi? Burada bir mecazlı söyleyiş yok mu? Var. Ee, daha sonra bir tane daha gözüme takılmıştı. Neredeydi? Ee, keskin bakışlı bir şey vardı. Aha da buldum. Ansızın durup keskin ve sert bir bakış yolladı. Abi bir bakış keskin ve sert olabilir mi? Bakış böyle bizim elimizi alıp tutup evirip çevirebileceğimiz somut bir şey midir? Değildir değil mi? O zaman bunları biz mecazlı söyleyiş olarak yazamaz mıyız? Yazarız, geçeriz. Yazdım gülüm, başını bir düşten çekip aldı, keskin ve sert bir bakış yolladı. Bunu yazarsan tam puanı alırsın. Geldim sekizinci soruya. Güzel, öğrencilerin sevdiği bir soru kalıbı. Buralardan böyle puan toplayabilirsin. Ne diyor? Aşağıdaki eserlerin yazarlarını eserlerin karşısına yazınız diyor. Şimdi Necip Fazıl Kısakürek'ten bir tane eser yazmamız lazım. Tüm eserlerin topladığı kitabı düşün. Mesela Çile yazalım mı? Yazalım. Devam ediyorum. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Abi kimi yazacağım? Tabii ki Arif Nihat Asya. Harikayız. Bunu da yazdık. Mahur Beste dediğimiz zaman aklımıza kim gelir? Ahmet Hamdi Tanpınar. Devam ediyorum. Bingöl Çobanları çok güzeldir. Kemalettin Kamu. Geldim gülüm, ne diyor? Koç Yiğit Köroğlu diyor. Aklımıza kim gelir? Aynı zamanda Aşık Veysel'i de bize kazandıran kişidir. Söyle bakalım. Köşebaşı diye bir tiyatrosu da var. Söyle. Heh, Ahmet Kutsi Tecer değil mi? Aferin sana. Devam ediyorum. sekiz yüz otuz beş satır Nazım Hikmet Ran, Nazım Hikmet yaz. Geldim sonuncu esere, Dünyanın Bütün Çiçekleri. Belki de yazarın en önemli eseridir. Ceyhun Atuf Kansu. Yaz gitsin. Geçiyorum dokuzuncu soruya. Geldim dokuzuncu soruya. Ne diyor? Bu parçada kullanılan bir anlatım tekniğini belirleyiniz. Belirlediğiniz anlatım tekniğinin parçadaki işleviyle ilgili görüşlerinizi kısaca açıklayınız. Okuyalım. Demek ki seviyordu. Demek ki bir seneden beri belki, belki daha evvelinden beri, belki senelerden beri seviyor ve bunu gizliyordu. Necip'in kendine karşı bu kadar ciddi davranıp kalbinin duygularını hiçbir suretle açıklamaması, onu ruhunun derinliklerinde saklaması, kalbinden istemeye istemeye hissettiği memnuniyete şimdi teşekkür eden bir hürmet ilave ediyordu. Bu hareketi o kadar samimi, temiz, büyük görülüyordu. Bir kere anlaşılınca tereddütler, korkular, şüpheler, bunlar gelip geçen, geldikleri zaman bile bu emniyeti yok edemeyen bir takım küçük bulutlar oldu. Asıl olarak o beni seviyor emniyeti ve bunun memnunluğu vardı. Şimdi dikkat ettiğin zaman burada bir bilinç akışı tekniği yok mu? Böyle bir soru karşına çıkarsa bilinç akışı tekniği ile ilgili tamam tekniği fark ettin ama bir şeyler de yazman gerekiyor. Şöyle yazabilirsin. Bu teknik ile kahramanın hayatı, nesneleri, etrafında gördüğü şeyleri nasıl algıladığını bilinç yansıması şeklinde aktarmaktadır. Yani benim karakterimin gözünden benim onu görmem lazım değil mi? Çok güzel.
Karakterin düşünme eylemini olduğu gibi aktarmak esas alınır. Bak burası çok önemli. Tamam abi, zaten bunu konuştuk. Kahramanın zihninden geçenleri doğrudan okura iletmeyi hedefleyen bilinç akışı tekniği anlatıcının anlatı üzerindeki müdahalesini kısıtlar. Bilinç akışı dil ve üslup bakımından da hikayeye katkılar sağlayan bir tekniktir. Dilin imkanlarını zorlayan bu anlatım şekli yazarın dili kullanma yetisini geliştirir, kelime hazinesini genişletir, olayları ve durumları sembol, çağrışım, imgelerle ifade edebilme gücünü arttırır. Bilinç akışı tekniğinde kullanılan cümle yapısı konuşma diline yakındır. Bu samimi ifade anlatımdaki gerçeklik hissini arttırır. Bu şekilde genel bilgilerden oluşan kendi düşüncelerini yazdığım bir paragraf güzelce sana oradan puanı aldırır kardeşim. Geçelim son soruya. Geldim gülüm, son sorudayım. Bu parçadaki anlatıcıyı ve anlatıcının bakış açısını yazınız diyor. Bakalım. Bütün gün ne ettiğimi bilmeden dolaştım. Abi kim dolaştı? Ben dolaştım. Değil mi? Devam. Çoktandır ne yaptığımı bilmiyorum. Kim? Ben. Ancak böyle dolaşırsam bir şeyler görebiliyorum. Kim görebiliyor? Ben görebiliyorum, değil mi? Tamam. Ancak böyle dolaşırsam bir şeyler görebiliyorum. Yoksa gözümü dört açsam nafile. Böylece hiç kimseyi, hiçbir eşyayı, hiçbir olayı dört başı mamur gördüğümü ve duyduğumu iddia edemem. Daha çok işin hiç lüzumsuzunu, teferruatını kılı kılına görüyorum. Duyuyorum da esaslı kısmını kaçırıveriyorum. Kim? Ben, değil mi? Beni bir şahitliğe çağırsalar hapı yuttuğumun resmidir. Sokakta bir adamın bıçak çektiğini göz önüne getirin. Ben bıçağı görmem de bıçağı çekenin kaşlarına takılırım. Bıçağı yiyenin fışkıran kanını, yüzündeki acıyı görmem de münasebetli münasebetsiz bir şeyler görürüm diyor. Çok garip, takıntılı bir adam. Peki Emek abi, burada anlatıcı kim? E sürekli ben ben yazdım. Yani birinci kişi. Peki Emek abi, bakış açısı olarak baktığım zaman bu birinci kişi aynı zamanda olayı anlatan kişi değil mi? Yani aslında olayın kahramanı değil mi? O zaman kahraman bakış açısı. Bu şekilde yazarsan tam puanı alırsın. Gel senle bir yakından konuşalım. Lütfen seninle paylaştığım bu soru kalıplarına dikkat et. Muhtemelen yazılıda buna benzer şeyler çıkacak kardeşim. Birebir aynıları olmasa da benzer soru kalıplarını yazılı kağıdında göreceksin. O zaman şimdiden çok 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 başarılar diliyorum. Seni çok seviyorum. Canım tayfam, İnşallah yüz alırsın. İnşallah bir yandan zaten sınava çalışıyorsun. Bu yazılılar seni bunaltıyor. Biliyorum, her şeyin farkındayım. Özellikle e, ya bırakın da sınava çalışalım, bazı hocalar çok zorluyor falan filan diyen arkadaşlar da oluyor. Gerçekten haklısınız. E, hakkınızı teslim etmek lazım. Ne diyeyim? Bu yapılacak bir şey yok. Çalışacağız, yüksek not alacağız. İnşallah bu videoda sana faydalı olacak. Elimden ne gelirse yapmaya çalıştım. Umarım memnun kalmışsındır diyeyim. Çok da seni tutmayayım. Haydi görüşürüz. Bay bay.